Rüya biliyorsunuz uykuya daldıktan sonra insanın görmüş olduğu ruhla ilgili olan bir gezintidir. Burada rüyayı görenin rüyayı şekillendirmesi söz konusu değildir. Buna biz aslında bir kesim rüya böyledir. Buna biz ezgasu ahlam diyoruz. Yani gündüz gündüz bir şey düşünürsün, kafana bir şey takarsın, kafan bir şeye takılır, geceleyin onu rüyada görürsün. Bu ruha işleyen, yani aklında geçip de ruha işleyen bilgilerin dışa yansımasıdır. Bir tezahürüdür. Bu tür rüyalara, yani gündüz düşünüp de korkup da endişe edip de gece gördüğün rüyaya takılma. Mesela ne gördün? Diyelim ki sen diyorsun ki ben gemiye binersem gemi batar. Mesela öyle bir korkun var gemiyle ilgili. Rüyada da hakikaten gemiye biniyorsun, gemi batıyor ve sen işte boğuluyorsun, kurtuluyorsun vesaire. Bu tür böyle bir rüyaya hiç itibar edilmez. Çünkü netice itibariyle kendin düşündün, kendin oluşturdun. Bu rüyayı ciddiye alma. Peki hocam ben bir rüya gördüm ama müthiş etkilendim. İşte beni öldürüyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Kötü şeyler gördüm rüyamda. Ben hemen rüya tabir kitaplarına mı bakayım? Bildiğim, tanıdığım bir hocaya mı sorayım? Anneme mi anlatayım, babama mı anlatayım, aileye mi anlatayım? Yoksa bütün bir gün boyunca olacak olan felaketi mi bekleyeyim? Arkadaşlar, kötü bir rüya gördüğünüzde Hazreti Peygamber'in bize talimatı şudur. Bunu tabii psikolojik olarak rahatlama diye mi yorumlarsınız? Yoksa Peygamber Efendimizin ifade buyurduğu gibi zahiri anlamıyla mı görmek gerekiyor? Bu tartışılabilir bir şey yani. Ama şu diyor, şöyle diyor Peygamberimiz, biriniz bir vehme düştü mü, bir vesveseye, bir kafası karıştı mı, kötü bir rüya gördü mü, kötü bir rüya gördü mü, kötü olarak yorumladığı bir rüya. Çünkü sizin kötü diye gördüğünüz rüya kötü olmayabilir. Doğru bir rüya olabilir, iyi bir rüya olabilir. Mesela biri diyor ki, büyüklerden biri talebelerine haber gönderiyor. Bu gece diyor ölme ihtimalim var, Allah bilir ama diyor, gelin beni bir görün diyor. Bütün talebeleri geliyor dünyanın dört bir yanından, işte o civardan neyse. Diyorlar ki hocam yani sağlığınız yerinde. Bir şeyiniz yok, hastalığınız yok. Niçin bizi çağırdınız? Yani Allah bilir ama içime doğdu ki benim bugün son günümdür dediniz. Yani bu bir şey mi var ortada? Hayır diyor. Ama bir rüya gördüm diyor. Ne gördünüz diyor. Babamla beraber at yarışı yapıyorduk diyor.
Ama binişe, finale diyor, finale en son yere babamla beraber girdik diyor. Ne o beni geçti, ne ben onu geçtim. Peki bunu nasıl yorumladınız hocam diyor. Diyor ki babam 63 yaşını bitirdi gün vefat etti. Ben de bugün 63 yaşını bitirmiş olacağım. Bu müsabakayı ben ömrün müsabakası olarak anladım. Babamla yarıştık. Yani uzun yaşama konusunda muhtemel babamın yaşının dolduğu gün öldüğü gibi ben de yaşımın dolduğu gün ölmüş olacağım. 63 yaşı. Hakikaten 3-4 saat sonra Hoca Efendi vefat ediyor. Hiçbir günah, hiçbir hastalığı olmamasına rağmen. Şimdi bu tür olmuş da hikmeti olan ve hakikaten doğru yorumlanması mümkün olan rüyalar vardır ama karışık rüyalar da vardır. Yani her gördüğünüz gibi değildir. Mesela Hazreti Peygamber'in Uhud Harbi'nden önce gördüğü rüya değil mi? Ne dedi Uhud Harbi'nden önce rüyasında? Ben bir zırh giymiştim dedi. Kılıcımın ucu kırılmıştı dedi. Zırhım darbe almıştı dedi. Değil mi? Bunları gördü Peygamber. Hazreti Ebu Bekir Uhud Savaşı'nın günü sabahı Resulullah'ın yüzünün çok mutlu olmadığını görünce ne oldu ya Resulallah dedi. Dediler ki bugün garip bir rüya gördüm ben Ebu Bekir. Ne gördünüz Allah'ın Resulü? Zırh giymişim ben. Zırh. Zırh neydi ya Resulallah diye sorduğunda zırh Medine'ydi. Yani şehir savaşı yapmalıydık. Meydana çıkmamalıydık. Şehirden çıkmamalıydık. Medine'de kalsaydık daha iyiydi. Peki kılıcınızın ucunun kırılması nedir? Efendim gedik açılacak. Yani kayıplarımız olacak. Büyükbaş hayvanların öldüğünü gördüm. İşte sığır, manda, deve gibi. O nedir? Sahabemin içinde çok şehit olacak demektir. Efendim, kılıcımın kırılması aynı zamanda yakınlarımdan çok yakınım olan birinin vefatına habercidir. Hatta adını koyuyor. Hazreti Ebubekir ısrar edince ben Hamza'nın öleceğinden endişe ediyorum diyor. Ve dediklerinin tümü çıktı. Demek rüyanın bir doğruluğu var yani. Doğru insan rüyayı doğru yorumlarsa dediği gibi çıkar. Ama kötü rüyayı gördüğünüzde ne yapacaksınız? Onu da söyleyeyim. Sola dönün 3 defa. Tü, tü, tü. Böyle illa tükürmeyin böyle çok. Tü, tü, tü diyoruz ya. Sanki vesvese, şeytan, psikolojik darbe beni etkilemesin, rahata çıkayım diye Allah'ım bu kötü rüyanın etkilerini benden uzaklaştır. Tü, tü, tü. Uzağa gitsin.
Allah'ım bu rüyanın şerrinden sana sığınırım de diyor peygamber. Kimseye anlatma diyor. Anlatmayacağız. Hele hele kötü yorumlular var, yorumcular vardır. Ağızlarından zehir akar. Eyvah bu kötü rüya, bu ne olacak biliyor musun? Başladı mı onu sustur. Çünkü bazı rivayetlerde rüya kuşun pençesindeki bir şey gibidir. Nereye yöneltirsen oraya döner diyor. Bu ne demek? Nasıl yorumlarsan rüyanın sahibi ondan etkilenir. Ya rahat eder ya korkar, korkmaya başlar. Dikkat ediniz. Peki diyeceksiniz ki hocam benim asker bir evladım vardı. İşte şehit olacağına dair bir rüya görmüştü ve çıktı. Doğrudur, çıkar. Yani şehit olacaksa bir rüya görmüşse o rüyanın çıkma ihtimali var tabii ki. Bunlar sadık rüyalardır. Çıkabilir rüyalardır. Herhangi birinizin gördüğü rüya da sadık rüyadır. Bundan şaşırmamak gerekir. Bu nedenle de uyuduğumuzda Allah'ın kötü rüyadan, rüyanın kötü yorumlanmasından, şerden, şerrin tümünden ve her türlüsünden sana sığınırım ya Rabbi diye dua etmek lazım. Allah'a yönelmek lazım. Eğer dua eder Allah'a yönelirsek rüyamızın etkisi azalacaktır mutlak manada diye söylemiş olayım efendim. Peki rüya ile hareket etmek doğru mudur? Rüya ile hareket etmek doğru değildir. Rüya ile hareket etmek doğru değildir. Efendim rüyaya bel bağlamak da doğru değildir. Rüyaya bel bağlamak da doğru değildir. Allah'a bel bağlamak lazım. Peki hocam rüyanın kıymeti harbiyesi var mı hakikaten? Yoksa biz gördüğümüz için mi siz yorumluyorsunuz? Hayır var. Eğer rüyanın kıymeti harbiyesi olmasaydı Peygamberimiz rüya görmezdi. Yani gördüğü Kur'an rüyasından bahsetmezdi. Efendim Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın rüyasından bahsedilmezdi. Ki bahsediliyor İbrahim Peygamber rüyasından. Yusuf Peygamber'in en büyük mucizelerinden biri rüya tabiridir. Doğru rüya tabiri ve tabir ettiği gibi durum meydana gelmesidir. Bu nedenle de rüyaların doğruluğu vardır. Ruhun hareketiyle ilgili bir hadisedir. Çok da takılmayın <laughs> demekle beraber doğru yorumlayacak olan kişiye rüyayı yorumlatabilirsiniz. Peki hocam, kötü bir rüya gördüm. Allah'ın noksansız kelimelerine, gazabından, onun ikabından, azabından, kulların, kötü kulların şerrinden, şeytanların şerrinden ve şeytanların yanımda hazır bulunmalarından Allah'ın tam kelimelerine sığınırım. Bu kötü rüya gördüğünde okuyacağın duadır.
Allah'ın noksansız kelimelerine veya noksansız kelimeleriyle, o noksansız kelimelerinden maksat esması o diye ifade ediliyor veya vahyi diye ifade ediliyor. Yani netice itibariyle Allah'tan talimatla gelmiş olan o kelimelere Allah yine Allah'ın gazabından, azabından, kullarının şerrinden, şeytanların vesveselerinden ve şeytanların yanımda hazır bulunmalarından Allah'a sığınırım. Allah'a sığınış en doğru yoldur. Allah'a sığınız. Peki hocam ben babamı görüyorum hep kötü halde. Babamı görüyorum kötü halde. Annemi gördüm ölmüş kötü halde. Neye işarettir? Sana işaret olabilir. Her rüyayı gördüğünüz halde yorumlamayınız. Belki rüyada bir eksiklik varsa annen, mesela anneni ateş içinde görüyorsan iki ihtimal var. Ya annenin bir hatası vardır, bir kul hakkı vardır, helalleşmemiştir. Veya senin bir hatan vardır. Annen senin dünyadaki hatanı gördüğünde hani ateşte yanıyormuş gibi üzülüyordur. İki yorum da mümkündür. Kendine bakacaksın. Sende eksiklik yoksa annen babanla ilgili birinin kalbini kırdı mı, gelin kaynana gelin kavgasında gelin mi kırıldı, kaynana mı kırıldı, olabilir ikisi de. Bunlara dikkat etmek gerekir. Öyle yorumlamak gerekir. Ama anne ve babayı görmek berekettir, kuvvettir. Anne babayı görmek iktidardır. Anne babayı görmek cehennemden azat olmaya işaret olabilir. Anne babayı görmek hayırlı kazanca işarettir. Anne babayı görmek cennetliğe yakın olmaya işarettir. Tabii görüldüğü pozisyon da çok önemli. Yani anne baba sana kızıyor, senin yanından kovuyor, yanıma gelme diyor, senden dolayı kötülük yaşıyorum diyorsa kendine çeki düzen vereceksin. Öyle değil de anne baba hoş bir şekilde sana görünüyor. Mutluyum oğlum, burası cennet gibi bir yer. Son derece müferreh bir haldeyim ben, ferah bir haldeyim diyorsa bu iyi işarettir. Babayı görmek de öyledir. Kuvvettir babayı görmek. Babayı görmek yardım göreceğinize işarettir. Zenginliktir babayı görmek. Babayı görmek efendim çocuklarınızın ileride iyi olacağına, size karşı iyi olacağına işarettir. Bu nedenle de baba anneyi görmek her halükarda güzeldir, faydalıdır. Peki hocam peygamberi görmek nasıldır? Hazreti Peygamber'i görmek nasıldır? Peygamberi görmek rüyaların en güzellerinden biridir. Hocam ben peygamberimizi gördüm, bir kolu yoktu.
Yani neye işarettir? Peygamberin kolunun olmaması, peygamberin üzüntüsüne işarettir. Neye işaret? Nasıl yani üzüntüsüne işarettir? İslam aleminde bir yerde sıkıntı varsa, efendim bir yerde kan varsa, bir yerde huzursuzluk varsa, bir yerde kötüler daha önde ise, bir yerde şerlilerin sesi daha çok çıkıyorsa, bir yerde Kur'an'a, İslam'a, dine saygısızlık varsa, peygamberin azalarından birini eksik görebilirsiniz. Efendim mesela kolunu yok sayabilirsiniz. Bu peygamberle ilgili değil, peygamberle ilgili bir eksikliğe işaret değil, peygamberin ümmetiyle ilgili bir eksikliğe işarettir. Peygamber razı değil demek ki. Onu öyle görmek lazım. Bir diğer açıdan peygamberi tam görüyorsan, mesela genç halinde görüyorsun, sakalı yok henüz, çocuk hali, senin iyi olduğuna işarettir. Çünkü çocukların günahı yok. Peygamber öyle görünüyorsa senden razı olduğuna işarettir. Bu nedenle de peygamberimizle ilgili rüyaları doğru yorumlamak lazım. Berekettir her halükarda peygamberi görmek. Nasıl olursa olsun görmek veya peygamberin orada olduğunu hissetmek rüyada. Öyle bir hissiyat içine girdiniz. Bunlar kişinin iyi olduğuna, doğru yolda olduğuna, kötü yolda olmadığına, efendim doğruyu ıskalamadığına işarettir. Peygamberi rüyada gördüğünüzde, sabah kalktığınızda Allah'a hamd edin, Resulüne salatü selam getirin. Efendim böyle bir rüyayı bize gösterdiği için Allah'a hamd ediniz. Çünkü peygamber ve peygamberler veya salih insanlar, sadık insanlar doğruya işarettir. Mesela bir karar vereceksin rüyanda, birini gördün, adı ne olsun? Adı diyelim ki Ali olsun. Adı Ömer olsun. Hiç ilgisi olmayan bir mesai arkadaşını gördün. Adı Ali. Bir mesai arkadaşını gördün, mahalle arkadaşını, adı Ömer. Sen de rüyaya yatmışsın veya mesela istihare yatmışsın. Bu nedir? İstiharenin iyi olduğuna işarettir. Niye? Ali iyi bir isim. İyi bir insanın ismi. Büyük Ali'yi kastediyorum. Büyük Ömer'i kastediyorum. İyi bir insan olduğu için onu rüyada görmek iyiye işarettir. Rüyalar hayatımızın bir parçası. Onları böyle çok önemsiz göremeyiz. Böyle geçemeyiz ve doğru yorumlamamız gerekiyor. Peki hocam, Hazreti Peygamber'i rüyada görmek için ne yapayım? Yani adam geldi dedi ki Peygamberi rüyada göremiyorum. Büyüklerden biri dedi ki efendim bunun cevabı var ama benim dediğimi yapacaksın. Buyurun efendim dedi. Bu akşam dedi uyumadan önce çok tuzlu bir yemek ye dedi. Tuzlu yemek ye ve uyu dedi.
Bakalım ne göreceksin? Adam ertesi gün geldi, dedi ki efendim tuzlu yemek yedim dediğiniz gibi sabaha kadar suyla uğraştım. Sabaha kadar nehirlere giriyorum, çeşmelere gidiyorum, kaynaklara giriyorum, göllere giriyorum. Adam dedi ki o büyük alim, peygamberi görmek için de onu özlemen gerekiyor. Onu çok özlersen görürsün. Tıpkı tuz yiyenin bütün bir gece suya özlem duyması gibi. Sen de peygamberi görmek istiyorsan onunla hemdem olmalısın, hemhal olmalısın. Rüyana girmesi lazım. Rüyana girmesi için de onunla ilgilenmen gerekiyor. Onunla ilgilenmiyorsun diyorsun peygamberi nasıl görürüm? Hayatında sıradan bir yer alıyorsa rüyana gelse bile senin uyarı niyetiyle gelir. Peygamberi görüyormuşçasına. Tıpkı Zeyd gibi peygamberi bir gün göremezse kimyaları bozuluyordu bir gün göremezlerse. Ben size bir örnek vermek istiyorum. Benim Mısır'dayken, 2 sene Mısır'da kalmıştım eğitim için. Mısır'dayken bir hocamız vardı. Sadık el-Adevi diye çok sevdiğim bir hocaydı yani. Sonra vefat etti. Hazreti Ömer'in soyundan gelen bir hocaydı. Biz Türk öğrencileri olarak ona sohbetlerine katılırdık. Fıkıh dersi verirdi. Maliki fakihiydi. 4 mezhebi karşılaştırmalı ders verirdi. Dinlerdik onu. Bir özelliği vardı hocanın. Yani gözleri biraz bozuktu. Esmerdi. Alnında derin bir leke vardı. Siyah bir leke vardı. Çok secdeden dolayı. İri yarı böyle. Yani fiziki olarak hiç böyle alımlı bir hoca değildi. Hani çok böyle nurani, yakışıklı olur, hocamız güzel bir insan falan dersin. Hocanın böyle bir şeysi de yoktu. Subhanallah, onu bir gün göremesek özlüyorduk. Hocanın manevi bir ciheti vardı. Görünmeyen bir tarafı vardı, cazibesi vardı, çekiyordu. Mutlaka her hafta hocayı illaki görmek isterdik. Dersine katılırdık. O da bizi görünce sevinirdi böyle, heyecanlanırdı. Türk kardeşlerimiz gelmişler. Maşallah, maşallah, maşallah derdi. Sohbetinin şekli şemaili değiştirirdi. Halk diliyle konuşurken biz geldiğimizde yani normal ilmi Arapçayı konuşmaya başladı ki biz daha rahat anlayabilelim diye. Bu iş, yani bunun terazisi yok. Muhabbetin terazisi olmaz. Allah bazılarına sevilebilme şeyi veriyor ve insan onu seviyor. Yani bu Allah'tan gelen bir şey. Bunu kıskanmanın, bunu anlamsız görmenin bir anlamı yok. Anlamsız görenin kendisi anlamsızdır. Onun için diyor ki sahabi, peygamberi göremezsek özlüyorduk diyor. Hatta ne diyor sahabi? Seni göremezsem ya Resulallah cenneti neyleyim diyor yani. Bunun üzerine ne diyor? El mer'u ma'a men ahabbe. Sevdiği kişi sevdiğiyle beraberdir. Beni göreceksin, merak etme. Seviyorsan beni, benimle olacaksın.
Yani ben kardeşlerimi bekliyorum diyor bir oturuşunda. Ben kardeşlerimi özlüyorum diyor. Sahabe şaşırıyor. Diyor ki ya Resulallah kardeşiniz işte biz buradayız. Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar, Aliler, Talhalar, Zübeyirler, Ebu Hureyre'ler, Allah tümünden razı olsun. Buradayız ya Resulallah. Siz benim arkadaşlarımsınız diyor. Siz benim arkadaşlarımsınız. Sahabi arkadaş demek. Sahip arkadaş demek. Siz benim arkadaşlarımsınız. Şaşırıyorlar. Ya Resulallah diyor. Sizin kardeşleriniz kimdir peki diyorlar. Şu anda diyor henüz dünyaya gelmemiş olan, daha sonra dünyaya gelecek olan, beni görmedikleri halde çok seven, benim de onları özlemlediğim Müslümanlardır diyor. Bizi tarif ediyor. Ahmet seni tarif ediyor. Mehmet seni tarif ediyor peygamber. Hanımefendi, Hacı teyze, Hacı Leyla, Hacı Fatma, Hacı Ayşe seni tarif ediyor peygamber. Benim kardeşim diyor size. Yani peygamberin kardeşliğine layık olmak lazım. O seni kardeş tayin etmiş, kardeş ilan etmiş. Sen başka bir vadidesin. Peygamber başka bir vadide. Olmaz öyle şey. Onun için bu kardeşliğin hakkını vermek gerekir. Peygamber Efendimiz'i özlemlemek lazım, özlemek lazım. Bu nedenle rüyalarımız hayatımızda önemli bir yer tutuyor ama bu bir kaos haline gelmemeli diyorum.